Ve şimdi çok sevdiğim iki tane arkadaşımı davet ediyorum stüdyoya. Bir tanesi bence Türkiye'nin en yakışıklı erkeklerinden biri Mehmet Aslan ve Türkiye'nin en güzel kadınlarından Aa! Pelin Amkar. Hoş geldiniz. Mehmet. Sen seni ortamıza alalım Mehmet'i, gel. Bak. Şey. Tamam tamam tamam. Anons ediyorum şimdi en sevdiğim arkadaşlarımdan biri. Bence Türkiye'nin en yakışıklı Mehmet Aslan da şurada kız. Oldu. <laughs> Ya gözümle gördüm. Süpersin. Çok yakışıklı değil mi? Bak Pelin ne diyor? Ben, ben diyor. Orada da erkekler de sana tezahür. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok güzel değil mi stüdyomuz falan her şeyimiz?
Biraz muhteşem.
Her şey süper vallahi. Çok güzel.
Biraz geç geldik, kusura bakma ama iyi.
Yok canım, geç gelmediniz. Geç kaldınız.
Hayır yani ilk şeyine gelmedim.
Yok. He ancak ancak canım olsun gene de bu
Evet.
Ama
bir, ben bunu hayırlı olsun olarak kabul ediyorum. Saymıyorum bunu.
süper bir e, dans izledik demin. Benim rakibim bayağı güçlü.
Ya beğendin mi?
Çok beğendim. <laughs> Çok.
Ben deprem oluyor zannettim arkada.
Bir de şey Cortez gibi dans edecekmiş.
Evet.
Yani ben çok ama umutluyum.
Gerçekten.
Hoş.
Sen de, aa sen de yarışmada olacaksın.
Ben de varım, evet. İşte rakibim çok büyük vallahi.
E, rakibin çok büyük.
İyi dans ediyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Nasıl baş edeceksin?
Hiç bilmiyorum vallahi, göreceğiz.
Sen peki başladın mı böyle provalar yapmaya, dans dersleri falan?
Geçen hafta bir kere aldım. Ee, şey normal karışık böyle işte çaça, salsa hepsinden biraz.
Ne dansı?
<laughs> Çok yetenekliyim. <laughs>
<laughs> Gerçekten.
El ele şurada düşüyorduk az kalsın.
Şaka diyorsun. Sen senin var mı dansı? Sen buzda dansa katılmıştın bir dönem ama.
Yetti. Biz açtık işte.
Hayır.
İlk biz ona katıldığımız zaman çok eleştiri almıştım ben. Ne işim var? Böyle tabii.
Atıyorsun. Neden?
Evet, ben de duydum.
Şimdi herkes katılıyor.
Tabii.
Ama çok güzel bir şey ya. Çok zevkliydi yani.
Değil mi?
Sen pek normalde güzel dans eder misin?
Güzeldi. Bilmiyorum, on senedir çıkıyoruz geceleri, gördün mü?
<laughs> Evet, çıkıyoruz, geziyoruz. İnşallah bundan sonra daha da çok çıkacağız, gezeceğiz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet. Hayırlısı.
Hayır, güzel dans ediyorsun canım.
Biz ne zaman çıksak sevgili oluyoruz biliyorsun değil mi? on senedir.
Evet canım, ben izliyorum sizi.
Tatlı öyle zorla bizi sevgili yapmaya çalışıyorlar.
E beni de aranıza kuma.
Açıklayacağız onu. Açıklayalım bugün artık.
Evet, evet açıklayacağız.
Herkes bir rahat etsin.
Aynen.
Ay diyor. <laughs>
Vallahi sen üstüne atlayacak biraz sonra.
Ne sinir kadınım değil mi? <laughs> Ay.
Ben şu an vallahi iki tane sarışın arasındayım yani.
Ya vallahi yani.
Güzel şu an.
Pelin'in saçları bir kere çok güzel olmuş.
Oy. Ya gerçekten çok teşekkür ederim.
Çok hoş bir hava vermiş sana. Her gördüğümde aynı şeyi söylüyorum. Bu üçüncü görüşüm sen kestirdiğinden beri.
Evet.
Gerçekten bambaşka olmamış mı?
Dur bir bakayım.
Sen beğendin mi bir erkek gözüyle?
Çok. Tabii yani sarı olsun.
Ne olursa olsun diye sarı olsun bizim olsun.
Öyle mi?
Güzel tabii canım sarı.
Bak orada sarı.
Hayır, sen sarışın, sarışınlardan mı hoşlanıyorsun?
Güneş gibi parlıyor böyle sarı bir de kırmızı, tamam.
Oo. Kıyafetin çok güzel bu arada.
Aa, Galatasaraylı da ondan.
Evet.
Onun için söylüyorum.
Ama güzel değiller mi yani? Haksız mıyım? Şu an herhalde Allah'tan bizi izleyen seyirci kitlesi çoğunlukla kadın olduğu için rahatım. Erkekler herhalde şu an bana ettikleri bedduadan bizim
Bizim yanımızdasın diye mi?
Aa.
dişim kırılır vallahi.
Yok canım, niye ki dişin kırılsın, Allah korusun.
Yok.
Herkes güzel gözlerle bakıyor bizim programımıza
Evet.
İnşallah.
diyelim. Diyelim.
Amin.
<laughs>
Benim zaten sabah bir nazar şeyim çıktı. Başka bir elbise giyiyordum pembe. Ee, üstüne kahve döküldü. Değiştirmek zorunda.
İyi yedeğin varmış.
Yedeğim var evet. Evden aldırdım yedeği. <laughs> Yok.
Şaka diyorsun. Aa, o kadar yani.
Vallahi.
Ben de bazen öyle. Geçen gün hatta eteğimin şurasında leke vardı. Ne yapayım, dökülmüş yani. Yapacak bir şey yok. Tam yayına çıkarken şurada kuliste bir dakika kala da değiştiremedim.
Eyvah.
Leken var falan diye mesajlar gelmiş Twitter'da. Ha bu arada bizim programımız artık bize Twitter'dan soru sorabiliyorsunuz. Twitter nokta com e, tire Show T V yazıyor, yazıyorsunuz. Onu ekrana ve ha Show T V'den sonra bir de altta tire mi var? Şunu ekrana yazarsanız, yazarsak daha iyi olacak herhalde.
Evet.
Daha güzel anlaşılacak. Twitter nokta com nerede var?
Slash Show T V.
Evet.
Aa, orada bir de şey var ya.
Tire Show T V altta bir tane de şey var.
Tire var.
Bir de tire var. Ha slash Show T V alt, alt tire.
Biraz zormuş ya.
Ay her şey birbirine karıştı.
Sizde. Yani Twitter bir benim yok herhalde.
Senin yok mu?
Bu çok zor.
Yok.
Yok mu? Çok zevkli.
E, ben de
Aa.
Ben açarsam
açacağım bir tane yardım.
E sen bugün aç hemen, şimdi açalım
bak ben sabah
Açalım mı?
sana. Tamam.
sabah alt tire T'yim ben.
Ben seni takip ediyorum.
Öyle mi?
Sen de beni et lütfen.
Ediyorum ben. Sen etmiyor muyum?
Ha iyi.
Bilmem.
Ben ediyorum. Hayır.
Benim kafam karışıyor.
<laughs>
Devamlı gidemiyorum ama böyle hani bazen gece uyumadan önce falan girip böyle okuyup birkaç tane ondan sonra
İnsanları değil mi? Süper
İyi
şey yapıyorum.
oluyor ya.
ben de gireyim. Birbirimizi
Gir gir.
Hadi bugün git tamam.
takip edelim.
Birbirimizi takip edelim, birbirimize mesajlar atalım falan oradan.
Okey.
Oradan haberleşelim artık. Sen ne tarz kadınlardan hoşlanıyorsun?
Ee, telefonda konuşalım.
Yani sarışını anladık ama bir kızda.
Dur bismillah. Da otur otur.
Sabah sabah.
<laughs> Sabah sabah.
Söyle bakayım.
Ya ne gibi özellikler arıyorsun? Ha, bilsin kızlar çünkü gerçekten çok hayranlar sana. Ne zaman görsem ben Mehmet'i devamlı fotoğraf çektiriyorlar, bayılıyorlar, ayılıyorlar falan böyle bir güzel, hoşuna gidiyor mu bu
Evet evet.
Aman eksik olma ya.
ilgi?
Teşekkür ederim. Kimin hoşuna gitmez? Gitmez olur mu? Tabii canım.
Mesela kız arkadaşın olunca ne oluyor?
Ee, işte anlayışla karşılıyor yani biraz <laughs> sorun olabilir.
Kıskanıyor mu? Hiç kıskanan oldu mu Mehmet mesela, ayrıldın oldu mu?
Ya kıskanmaz mısın ya yani?
Ha işte.
Yani bazen ilişkilerde şöyle oluyor. Tabii ilk başta e, Bir yadırgama olabiliyor ama tahmin de edebiliyordur. Benim yani bizim pozisyonumuzda senin de erkek arkadaşın olursa aynısı olur ama belli bir noktada o sabır taşı bazen e, kızgınlıkla geri dönüyor veya herhangi bir kavgada hemen onlar şey oluyor.
Ha, o konu oraya gidiyor tekrar değil mi? Sana oluyor mu Helin?
Kıs kıskanma durumu mu?
Yani mesela erkek, seninle de mesela fotoğraf çektirmek erkek isteyen erkekler olduğu zaman hani erkek arkadaşından öyle bir şey.
Ha. Yok, zaten öyle biriyle herhalde anlaşamam diye düşünüyorum yani. Onu an, an, anlıyor olması lazım.
Ne bileyim ama o belli olmuyor bak mesela hani Mehmet'inki de anlıyor diyelim ama sonra bir anda bir kıskançlıkla ya bir kavgada ortaya çıkıveriyormuş.
Evet. Bir anda değil mi? E, uzun zamandır erkek arkadaşım yok, o yüzden <laughs>
Ay kıyamam.
Ay.
<laughs> Geçmişimi de unuttum diyorsun yani.
Aynen, geçmişte unuttum.
Güzel mi?
<laughs> Geçmiş geçmiş adı üstünde yani.
Geçmişe mazi derler.
Aynen.
Aynen, hiç onu şey yapmaya gerek yok. Şey nasıl gidiyor? Son işin senin Show Kulüp'tü. Orada çok özel röportajlar yapıyordun.
Show kulüp. Evet.
Memnun kaldın mı? Kiminle röportaj? Mehmet'le yapmadın değil mi?
Daha Mehmet'le yapmadım ama konuştuk onunla, daha önce yapacağız.
Yok.
Yapacak mısınız?
Yapacağız inşallah.
Ee, buz pateni. <laughs> Ben hep değişik şeyler yapıyorum. İşte atıyorum köpek balıklarıyla yüzdük.
Köpek...
Ee, ondan sonra araba
Ay evet ya onun bant...
Biz de aslan kafesinde yapalım aslan.
kullandık. Ha tamam, okey.
Değil mi?
Ee, hayvanat bahçesine gidelim seninle.
Tabii.
<laughs> Tamam.
Sen hatırlıyor musun
Aslanlar yerine gorillerden çıkarız oraya.
Aynen.
Mehmet? Ben programa e, kaplan getirmiştim.
Kaplan getirmiştin değil mi? Ortalık karıştı.
Gelmiştin sen.
Evet.
Ortalık karışmıştı. Kaplan getirdim bayağı.
Onu
Bildiğin kaplan ama.
Ama kaplan kaplanlığını unutmuştu yani.
oyuncak zannetti bazı.
Öyle bir uyuşturmuşlar ki yazık
Ay yazık ya.
Evet, duruyordu falan.
hayvanı. Evet. Hiçbir şey yapmadı. Çok sakindi.
Ay çok.
Okşadık falan filan. Sen de kalkıp geldin. Kaç yılıydı o ya? iki binler falan herhalde.
Evet, oluyor bayağı ama güzeldi.
Yani anlayacağınız o kadar eski arkadaşız.
Aynen.
Biz de Mehmet'le bayağı çok çok eski.
on iki sene. Çok eski.
Çok. Ee,
E çocuktuk yani.
Evet.
siz.
Yaşımızdan derken hayır ya.
Çocukluk siz.
Ah.
Ha, hepimiz.
<laughs> Hepimiz.
Hepimiz çocukken arkadaşlığımız başlamıştı.
E, çok güzel gidiyor. İşte değişik şeyler yapıyorum. E, atıyorum köpek balıkları.
Köpek balıklarıyla yüzdün.
Yüz, e, ondan sonra yarış arabası kullandık. Golf oynadık. E, ondan sonra ya bir sürü ha, şey e, acayip bir makineyle uçtuk.
Paraşütle falan atladın mı? Ne o?
E, ay ismi neydi ya? Pro ay ya. Çok ilginç. Ya böyle e, motosiklet gibi bir şey düşün. Üstünde paraşüt var ve bayağı uçuyoruz.
Havada mı? Aa.
Parasailing.
Ha, hayır, parasailing değil işte, bu başka bir şey. İsmini unuttum şimdi. <laughs> Parasailing diyor ya. <laughs> Tatilin geldi senin.
Bir kurtulamadım ben tatil havasından. Dün yağmur yağdı, moralim sıfır oldu.
Çıkamadın da. Evet o kapalı havada ben de
Kapanıyorsun.
Kapalı hava yani bana gelmiyor.
fena. Bugün uyandım baktım güneş var dedim. Oh mis gibi güneş doğmuş yine şehrimize.
Oh mis, çok güzel bir gün bugün, evet. Yağmur yağdığında da ben evde durmak istiyorum genelde.
Senin birazdan o söylediklerini köpek balıklarını işte o paraşütleri maraşütleri hepsini o banttan izleyeceğiz ama e, şimdi başka bir bant var seninle ilgili onu bir seyredelim.
Hı hı. Tamam. Okey.
Kasetin var.
Eyvah.
<laughs>
Ne ya benim?
Kasetim.
Kasetim mi çıktı ortaya?
İnkar et, boş ver.
İnkar.
Tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun.
Güzelliğiyle,
Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
sempatikliğiyle, samimiyetiyle milyonların sevdiği sıra dışı bir isim Helin Avşar. Helin Avşar yıllardır hep ekrandaydı. Başarılı işlere imza atmak için çok çalıştı. Bir süre moda ile uğraştı. Önce ablası Hülya Avşar için moda çalışmaları yaptı ve tüm dikkatleri üzerine çekti.
Sensiz kaldım inan ki dünyama gün doğmuyor. Direkt ben isim vereyim, olayı kapatayım.
Kimi zaman eleştirilere maruz kaldığı için dikiş kursu bile almıştı.
Dikiş kursu alıyorum ama çok yetenekli olduğunu söylüyorum.
Hülya Avşar o dönemde Helin Avşar'ın moda çalışmalarını hep onayladı ve çoğu kez de kameralar karşısında takdir etti kardeşini.
Kendi tasarımı. Buyurun. Çok hoş değil mi? Çok, çok şahane. Bravo sana. Vallahi billahi bravo. Helin bu işi çok iyi yapmaya başladı ya gerçekten. Yani kardeşim diye değil, ondan başka kimseden giyinemiyorum artık.
Genç kızların idolü oldu. Güzelliğiyle her zaman büyüledi. Sık sık tarzını değiştiren Helin Avşar her haliyle dikkatleri üzerine çekmeyi başardı her zaman. Özellikle sıcak tavırları ve içtenliği milyonların onu kucaklamasının en büyük nedeniydi.
Killing people dying, children hurt and you hear them crying. Can you practice what you preach and would you turn the other cheek?
Sürekli değişen, sürekli yenilenen saçlar.
It's amazing, so amazing, so amazing, so amazing.
Arşivimizden çıkardığımız görüntülerle zaman yolculuğuna çıktığımızda Helin Avşar'ın saçlarının sürekli bir değişim içinde olduğu dikkat çekiyor. Kimi zaman dümdüz saçlar, kimi zaman gölgeli saçlar ve bir bakmışsınız örgülü saçlar. Şimdi ekranın yarısına Helin Avşar'ın bugünkü halini, diğer yarısına ise zaman tünelinde saçlarındaki değişimi koyalım. Bakalım Helin Avşar en çok hangisini beğenecek?
Klimalar.